Tamam. İbn Abbas'tan geliyor bir hadis. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve Malik'te var. İbn Abbas diyor ki halam Meymune'nin yanında uyudum. Dedim ki niye böyle bir şey yaptı? Peygamberin gece namazını incelemek için. Evet. Bu konuda İbn Abbas'ın bir gayretini inşallah. Sonra uzunca uyudu. Sonra gece yarısı oldu. Veya ona yakın. Gece yarısı veya gece yarısına yakın oldu. Veya öncesinde veya sonrasında diyor. Tam kestiremediğinden bahsediyor. Sonra kalktı, oturdu. Yüzünden eliyle uyku izini sildi. Ve yemsahan nevme an vecihil biyedihi. Hani gözlerini ovuşturdu, yüzünü ovuşturdu. Sümme qara'al aşra el ayat el havatim min sureti Ali İmran. Ali İmran suresinin sonundaki 10 ayeti okudu. Duvarda asılı olan kırbadan abdest aldı. Güzelce abdestini aldı. Yani Peygamber Aleyhisselam zamanında evde çeşme imkanı yok. Su getirme imkanı yok o dönemde. Sular bidonlarla, kırbalarla, kaplarla, ona benzer şeylerle taşınıyor. Orada kırba dediğimiz işte bakraç, güğüm ne dersek. İşte küçük bidon. Yani en fazla işte 3-4 kilo su alabilen küçük güğüm. Duvarda asılıymış. Ona benzer bir kırba. Ve ahsene vudu'ahu. Güzelce abdest aldı. Sonra kalkıp namaz kıldı. Fekumtu. Sonra ben de kalktım. Fesana'tu. Ben de yaptım. Misleme sana'a. Peygamberin yaptığının aynısını ben de yaptım. Sümme zehebtu. Sonra gittim. Fekumtu ila cenbihi. Onun yanına gittim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elini ben başıma koydu. Onu yakınlaştırmak için. Bu hadisin de detayı şöyle. Sol tarafa durmuş. İbn Abbas sola durmuş. Peygamber Aleyhisselam da namazdayken onun kulağını çekip kulağından onu sağına geçirmiş. Buradaki büktü anlamında. Kulağını çekti. Kulağından tuttu onu sağ tarafına geçirdi. Hani solda durma anlamında. İki rekat kıldı. Sümme rekateyni, sümme rekateyni, sümme rekateyni, sümme rekateyni, sümme rekateyni.
Hep burada şunu görüyoruz ki hep iki rekat iki rekat kıldığından bahsediyor İbn Abbas. İki kıldı, sonra iki kıldı, sonra iki kıldı. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 2'den 12. Sümme evtara. Burada bizim vitir diye kullandığımız kelimeden bahsediyor aslında. Sonra vitir yaptı. Ama vitir yaptı demek aslında onu kalıplaşmış bir kelime. Burada vitir bizim anladığımız manada yatsıdan sonra kılınan 3 rekatlık vitir anlamında vitir değil. Burada vitir, yani işin özü, gece namazlarından bir namazdır vitir namazı. Ama onun öyle vitir diye adlandırılmasının sebebi teklenmesi. Yani tekli yapılmasından kaynaklı. Orada bunu tek rekat, tek olarak yaptı. Hep burada ikili yaptı. Sonra burada onu tekledi. Böylece ne oldu? 12 artı 1, 13. 13 rekat oldu. Hepsi ikili. Sonu tekledi. Ve burada her rekatın arasını selamla ayırmaktan burada hep iki rekat iki rekat hep onu söylüyoruz. Her rekatın arasını selamla ayırmaktan sonra tek rekatlık bir namazdan daha bahsediliyor burada. İşte biz buna vitir diyoruz. Yani gece namazının sonunu teklemek. Gece namazının sonunu teklemek. Burada toplam 13 rekat kılmış Nebi Aleyhisselam. Bunun hepsi gece namazı. Sonuncusunu teklemiş. Sonuncuyu tekleyince bunun adı vitir oluyor. O zaman burada Peygamber Aleyhisselam bizim anladığımız manada vitir kılarken 13 kılmış. Veya bunu gece namazı olarak, çünkü aynı şey aslında, gece namazı olarak tarif edersek 12 rekat kılmış, sonu teklemiş. Sümmettace'a hatta ca'el müezzin. Sonra yattı. Müezzin gelene kadar uyudu. Fekâme fasallâ rek'ateyni hafifeteyni. İki rekat hafif hızlıca anlamında hafif namaz kıldı iki rekat. Sümme harace fasallâ subha. Sonra çıkıp sabahı kıldırdı. Sabah namazını çok hafif kılardı Nebi Aleyhisselam. Daha önce söylemiştik. Kafirun ve İhlas surelerini okuyarak kıldırıyordu. Çok hızlı oluyor o yüzden. Çünkü diğer namazları Peygamber Aleyhisselam'ın uzun, bir öncekinde bahsetmiştik. Yani 100 sayfa okuyor. 100 sayfa okumak ile 3 satır okumak tabii ki 3 satır okuduğunda, 2 satır okuduğunda ona tabii ki hafif diyecektir. Tamam.
Ve min rivayatihi, ve diğer rivayetlerde şöyle geliyor. Fasalla fi tilkel leyleti selâse aşara rekat. O bu gece 13 rekat namaz kıldı. Sümme nâme hatta nefaka. Horlayana kadar namaz kıldı. Ve kâne izâ nâme. Burada bir parantez var. Uyuduğunda horlardı. Uyuduğunda horlardı. Sümme etâhul müezzin. Sonra müezzin ona geldi. Feharace fasalla ve lem yatavadda. Burada bir ayrı bir mesele. Sonra sümme etâhul müezzin. Sonra müezzin ona geldi. Müezzin geldi uyandırmak için. Ve abdest almadan namaza kıldığından bahsediyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselam gözüm uyusa da kalbim uyumaz diyerek abdestinin bozulup bozulmadığını biliyor. Abdesti bozulmadığı için de gidip yeni bir abdest almadan gidip namaz kıldırmış. Ama bu bizim için geçerli mi? Değil. Çünkü biz uyuduğumuz zaman abdestimizin bozulup bozulmadığını bilmiyoruz. Ve yine aynı rivayetlere göre fecealet iza gafitu ye'huzu bi şahmeti özni. Burada İbn Abbas diyor ki uyukladığımda kulak mememden tutardı. Demek ki burada işte az önce İbn Abbas'ın tarif ettiği işte kulağımdan tutup büküyordu dediği şey uyuklamakla alakalı. İbn Abbas uyuklamaya başlayınca tabi uzunca, az önce Huzeyfe hadisinde gördük, uzunca Peygamber Aleyhisselam uzunca kıldırmış. Demek ki ona yakın kıldırdıysa çocuk o zaman İbn Abbas genç, 9-10 yaşlarında filan. Onunla beraber namaz kılıyorlar. Çocuk gece kalkıyor, uyuklamaya başlayınca Peygamber Aleyhisselam onun kulağından tutuyormuş. Belki büküyor da. Çünkü bir önceki hadiste büküyor vardı. Hani kendine gel anlamında. Tamam. Burada İbn Abbas'ın bir diğer hadisi Peygamber Aleyhisselam yatsıyı kıldı. Evine geldi. 4 rekat kıldı. Sonra yattı. Sonra yattı. Sonra kalktı. Sonra dedi ki Nâmel guleym. Çocuk uyumuş dedi. Yani Peygamber Aleyhisselam bakıyor ki çocuğa, çocuk uyumuş diyor. Ev kelimetin tuşebbihuha. Sonra ona benzer. Tuşebbeha. Evet, ona benzer. Yani buna benzer söyledi diyor İbn Abbas. Sonra kalktı. Sümme kâme. Sonra kalktı. Fekumtu an yesârihi. Ben de kalktım onun soluna.
Fecealeni an yeminihi, beni aldı, sağına geçirdi. Fesalla hamse rak'at, sümme salla rak'ateyni, 5 rekat kıldı, sonra 2 kıldı, sümme nâme. Burada ne var? 7. 5 artı 2'den 7. Burada bizim için önemli olan bize bu böyle bir haberin gelmesi. Tamam. Burada az önce dediğimiz gibi kulağından tutup çekmesi soluna geçmesinden kaynaklı. Şayet aynı olaysa kulağından tutup çekmesi soluna durduğu için. Çekiyor kulağından, sağ tarafa geç diyor. Yani ona işaret ediyor. Namazdayken hareket yapıyor. Tutmuş onu oradan yanına geçirmiş. Öğretiyor. Tamam. Sonra 5 kılmış. Sonra 2 kılmış. Evet, burada farklı detaylar var. Diğer hadis. Ve minha ennehu sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi yine İbn Abbas'tan salla rek'ateyni, 2 rekat kıldı. Atale fihimel kıyam ve rükû. Kıyamı ve rükûsu uzun olan, hatta secdesi uzun olan 2 rekat kıldı. Sümmen sarafe. Sonra ayrıldı. Fename. Hatta nefuhu. Hatta nefaka, evet. Hatta horladı. 2 rekat kılmış. Bu burada bahsettiği şey gecenin farklı zamanlarındaki bir durumdan. 2 rekat kıldı. Uzun kıyamlı, uzun rükûlu, uzun secdeli. 2 rekat kıldı. Sonra yattı. Hatta bunu 3 kere yaptı. Yani 2 kıldı. Uzunca 2 kıldı. Sonra yattı. Gece sonra bir daha kalktı. Bir daha 2 kıldı. Sonra bir daha gece kalktı. 2 kıldı. Sonra yattı. İbn Abbas diyor ki sitte rak'at. Bunu toplam 6 rekat oldu. Kulle zâlike, bunların hepsi yestâku. Hepsinde sivaklanıyor, misvak kullanıyordu. Ve yetavatta. Hepsinde abdest alıyordu. Burada abdest aldığından bahsediyor. Ve yakra haulâil ayat. Şu ayetleri okurdu. Ey yani el-aşra. Hatta hateme Ali İmran. Ali İmran suresini bitiren 10 ayet. Ali İmran suresinin sonundaki 10 ayeti okurdu. Ve yakra'u haulâil ayat. Şu ayetleri okurdu. Sümme altara bi selâsin. Sonra 3'le vitir yaptı. Feezzenel muezzin fekaraca ile salah. Sonra 3'le vitir yaptı. Burada görüyoruz ki Peygamber Aleyhisselam farklı zamanlarda, farklı şekillerde vitirler yapmış. Çeşitli şekillerde. Uzun uzun kıldığı da olmuş. Tek seferde oturup uzun kıldığı da olmuş. İki kılıp yatıp iki kılıp yattığı da olmuş. Ve benzeri farklı uygulamaları burada görüyoruz. Bunlar hepsi Buhari ve Müslim hadisleri.
O zaman şunu demek lazım ki, yani şunu itiraf etmek zorundayız ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem farklı zamanlarda farklı uygulamalar yapmışsa, bunların haberi bize gelmişse, kimse bize sen vitri 3 kılmalısın veya 5 kılmalısın veya 7 kılmalısın şeklinde bir sınırlamada bulunamaz. Vitir 3 kılınır, 3'ten başka kılınmaz da diyemez. Çünkü Nebi Aleyhisselam yapmış. Farklı zamanlarda yapmış. Bunların hepsi İbn Abbas'tan geliyor. İbn Abbas Peygamber Aleyhisselam'ın vefatına yakın Mekke'den Medine'ye gelen küçük sahabilerden birisi. Yani İbn Abbas'ın gördüğü olaylar Peygamber Aleyhisselam'ın peygamberliğinin sonlarında, ömrünün sonlarındaki süreçten ibaret. Farklı şekillerde, farklı uygulamaları Peygamber Aleyhisselam'ın var. O yüzden diyoruz ki mesela bize sorulduğunda teravih gece namazlarından bir namazdır. Kaç kılalım? Nasıl gücün yetiyorsa, kaç kılabiliyorsan kıl. İster 2 kıl, ister 4 kıl, ister 6, ister 8, ister 40. En faziletlisi nedir? Az önce de söylemiştik. Nebi Aleyhisselam demişti ki en faziletli amel bu kıyamı uzun olan, yani uzun uzun kılmak. Uygulamaları da genellikle böyle. Burada da görüyoruz. Atâle fîhimel kıyam. Kıyamı uzattı. Rükûyu uzattı, secdeyi uzattı. 6 kıldı. Burada 6 kılmış. Ve minha. Ve yine bunlardan gelen hadise göre innehu qara'al ayati hatta belaga fekina azaben nar. Ali İmran suresindeki fekina azaben nar ifadesine kadar okuduğunu haber veriyor. O zaman şunu söyleyelim. Sünnet ehli bir Müslüman. Madem Peygamber Aleyhisselam gece kalktığında Ali İmran suresinin son 10 ayetini okuyorsa, bunu hep yaptı, hep kalktığında bunu yapıyorsa, o zaman bizim ezberlerimizin arasına bu girmeli. Zaten bunu kalkıp namazda da okuyabiliriz. Ezberimizin arasına bu girmeli. Bir kenara not alalım. Ali İmran son 10 ayeti ezberle. Nasıl? İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Ali İmran suresinin son sayfasındaki, son iki sayfasındaki ayetler. Şöyle de bir ilave var. Gece kalktı, abdest aldı. Sonra seb'an ev hamsen, 7 veya 5 kıldı. Sonra vitir yaptı. Hamsen evtara bihinne. Yani bunlarla birlikte, yani bu vitir dahil 7 veya 5 kıldı. Vitir dahil. Şayet mesela 1'e 1 ise 4 kılmış, sonra 1 eklemiş 5 olmuş. Veya 7 ise 6 kılmış, sonra 1 eklemiş 7 olmuş. Farklı rivayetler geliyor. Velem yusellim illa fi ahirihinne. Sadece sondakinde selam verdi şeklinde rivayetlerde var.
Peki az önce İbn Abbas hadisinde iki kıldı sonra yattı. Hepsinde abdest aldı, misvak kullandı hadislerindeki ise onlar selamlı. Bu selamsız. Bunların hepsi sünnette gelmiştir. Dileyen iki kılıp selam verir, iki kılıp selam verir, iki kılıp selam verir. Böylece 12 yapar. Sonra selam verip kalkıp bir kılıp vitir yapar. Tek rekatlı bir namaz kılar, vitir yapar. Dileyen 4-4 yapar. Dileyen 6 yapar. Dileyen 8 yapar. Selamsız yapar. Dileyen birleştirip yapar. Bu konuda bir sınırlama yok. Yani en son rekatta selam verebilir. 4-4 de yapabilir. Sünneti bilen kişi sırtından yükler kalkmış olan kişidir. İbn Abbas'tan gelen aynı hadislerin devamında diyor ki burada İbn Abbas, harastu, gayret ettim. Kıyamehu fi kulli rek'atin bi kadar. Hesapladım diyor. Her rekatı Ya Eyyuhel Müzzemmil suresini okuyacak kadardı. Her rekatı Ya Eyyuhel Müzzemmil okuyacak kadardı. Burada bu olay neyle alakalı? Az önce hani beraber kılmışlardı. Muhtemelen, az önce de dediğimiz gibi muhtemelen farklı olaydan bahsediyor. İşte iki kıldı selam verdi, iki kıldı selam verdi, iki kıldı selam verdi. Birleşik olarak yaptığı veya iki kılıp yattı. Sonra kalktı, iki kılıp yattı. Sonra kalktı, iki kılıp yattı şeklindeki farklı uygulamalarda farklı olaylardan bahsediyor bu. İbn Abbas yatmış kenara, atmış yastığı peygamberin kıblesini işte yattığı şekilde, peygamberin namaz kıldığını görecek şekilde yatmış. Hani uyuyor numarası yapıyor ama uyumuyor. İbn Abbas diyor ki burada hesapladım. Her rekatta ya eyyuhel muzzemmil, yani Müzzemmil suresini okuyacak kadar okuyordu. Hani Müzzemmil mi okuyordu bilmiyor. Çünkü o namazda değil. O yatıyor şu an. Peygamber aleyhisselam sesli şekilde değil, sessiz şekilde burada gece namazını okuduğunu görüyoruz. Ama her rekatta Müzzemmil okuyor gibi okuyacak kadar bir süreydi. Yani burada 5 dakika 10 dakika demiyorlar. Çünkü o zaman da böyle bir dakika hesabı yok. Ama bunu surelere göre hesaplıyor. Yani işte bir Müzzemmil suresi okuyacak kadar bir süre. 1,5 sayfa. Müzzemmil suresi 1,5 sayfa. Yavaş yavaş okuyup hepsinde dua ediyorsa bir 5 dakika falan sürer. Çünkü hepsinde dua ediyorsa, istiyorsa. Ama dua etmeden okuyorsa, ama bizim bugün o hızlı okuyuşumuzla bile Müzzemmil suresi zaten 2 dakikadan aşağı okunmaz. Demek ki 5 dakikalık bir sürede Her rekatta 5 dakikalık 6 kere 5'ten 30. Yani toplam bir gecenin yarısını, bir gecede bir yarım saati namazda geçirdiği de olmuş demek ki. Veya farklı da olabilir. Burada Ebu Davud'da gelen sahih olan bir diğer hadise göre yine bu olayın rivayetinde fasalla rek'ateyni rek'ateyni 2 2 kılardı. Hatta salla semaniye 8 olana kadar 2 2 kılardı. Sümme evtara, sonra vitir yapardı. Sümme evtara bi hamsin. Burada 8 kıldı. 8 kıldı. 2 2 kıldı kıldı kıldı. Sonra evtara bi hamsin lem yeclis fihinne. Sonra beşli bir vitir yaptı. Beşli bir vitir yaptı. Oturmadı. Burada hep 2 2 kıldı. Burada ise beşli bir vitir yaptı. Yani 5 rekatlık bir namaz kıldı. Hiç oturmadan sadece sonda oturdu. Buradan bu neye delildir? Vitir istenirse 3 rekat yapılabilir. İstenirse 5 rekat yapılabilir. Bir önceki hadislerde gördük. İstenirse 1 rekat yapılabilir. İstenilirse oturulmayabilir mi? Evet, oturulmayabilir. Hiç oturmadan 3 de kılınabilir. Hiç oturmadan 5 de kılınabilir. 2 kılıp selam verip kalkıp 3 de kılınabilir. Kılınıp ikincisinde oturulup selam vermeden kalkıp üçüncüye, bu da yapılabilir. Yine aynı olayın, yani İbn Abbas'tan geliyor bunlar. İbn Abbas'ın bu konuda bize katkısı çok fazla. Sahabenin bize öğrettiği şey çok fazla. Çünkü onlar peygamberin hareketlerini gözlemlemişler. İbn Abbas da kaç yaşındasın? 9-10 yaşlarında bir çocuk gitmiş peygamberin evine, birkaç kere gitmiş, incelemiş, uyuyor numarası yapmış, bakmış nasıl yatıyor, nasıl kalkıyor, ne yapıyor uyandığında, işte el yüzünü sildiğini, 10 ayet okuduğunu, işte duvarda kırbanın asılı olduğunu, oradan abdest aldığını, sonra gelip kulağından tuttuğunu, çevirdiğini, gel bakalım sağa geç, sola geç, bunların hepsini naklediyor İbn Abbas. Allah ondan razı olsun. Ve minha ennehu yuhyi minel-leyli semaniye raka'a ve yutiru bi selase. İbn Abbas'tan yine geliyor ki o gece 8 kılardı. Sonra ve yutiru bi selase. 3 rekatla vitir yapardı. Yani 8 artı 3 orada yaptığını bu hadiste onu gösteriyor.